Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Kanal 7 ekranlarının fenomen dizisi Yemin dizisinin Emir ve Reyhan karakterine hayat veren yakışıklı oyuncu Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın sevgili olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Aşklarıyla dillere destan olan çiftimiz tatili bir arada geçiriyor ve tatilden gelen yepyeni görüntüleri topladık. Sizler için video halinde paylaşıyoruz. Umarız bu tarz videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı merak ediyorsanız kanalımızı takipte kalın. Özge ve Gökberk'ten gelen en yeni tatil görüntülerini sizler için kanalımızda paylaşacağım. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.